Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün 7 Mart 2022 günlerden pazartesi. Hepinize yeni haftada sağlık, mutluluk ve huzur temenni ederim. Sevgili yarışseverler, bugün 7 Mart 2022 pazartesi. Gündüz yarışları Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda koşulacak. 9 koşuluk programla start alıyor. Öncelikle Bursa at yarışları analizlerimle karşınızda olacağım. Yine akşam yarışları Şanlıurfa'da koşulacak. 9 koşuluk programla tamamlanacak. Ama öncelikle Bursa at yarışları analizlerimle karşınızdayım. Analizlerime geçmeden evvel bütün arkadaşlarımızdan izlemekte olduğunuz bu kanala, yani YouTube kanalımıza abone olmanızı, kanalımıza destek vermenizi rica ediyorum sevgili yarışseverler. Bir kişi deyip geçmeyin. Bu kanal bir kişi bir kişi 24.400'lere geldi. 24.500'e çok yaklaştık. Sizler de abone olursanız, kanalımıza destek verirseniz bu kanal 25.000'leri de 30.000'leri de 40.000'leri de görecektir. Yeter ki abone olun sevgili yarışseverler diyerek ben Bursa at yarışları analizime geçiyorum. Arkadaşlar, Bursa at yarışları analizime geçmeden önce sizlerden bir ricam olacak. Yeni bir YouTube kanalı açtım. Yeni YouTube kanalımızı açalı bir ay oldu ve bir ayda 600 kişiyi de aştık. Sizlerden yeni YouTube kanalımıza da abone olmanızı rica ediyorum. Yeni YouTube kanalımıza geçiş yapmak için yorumlar kısmında en üstte tutturduğum bir link var sevgili yarışseverler. O linke tıklayabilirsiniz ya da şu anda burada çıkacak yazıya tıklayarak kanalımıza geçiş yapabilirsiniz. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Yine program sonunda buradaki videoya tıklarsanız kanalımıza geçiş yapabilirsiniz diyerek Bursa 2. altılı ganyan analizime geçiyorum. Bursa'da 9 koşuluk bir program mevcut. Altılı ganyan programın 4. koşusuyla 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1900 mesafe kum piste koşulacak. Handikap 14 dişlere mahsus yarışıyla start alacak. Bu arada bu koşuda koşan 1 numaralı Sultan Celim isimli safkan Komiserler Kurulu kararıyla yarıştan çıkartılmıştır. Start almayacak sevgili yarışseverler. Burada öncelikle şans esasında iki safkan arasında geçmesini beklediğim bir yarış var. 4 numaralı Çiçebella isimli safkan. Özellikle bir Asi Kır torunu, özellikle son yarışında kendisinin istemesiyle koştu. Hırslı bir yapısı var. Bugün 4 numaralı Çiçebella'yı Nevzat Avcı idaresinde ilk şanslı isim olarak öneriyorum. Yine son yarışını çok beğendiğim bugün Cemal Paso kardeşim idaresinde piste çıkacak 2 numaralı Cosmic Storm. Bu koşuda ön plana çıkan isimler, bu iki safkanın dışına çıkarsa ben 10 numaralı Queen of Street, 3 numaralı Tibidabo ve 7 numaralı Hızlı Melek isimli safkanları sırasıyla yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Altılı Ganyan ikinci ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1300 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 3 mücadelesiyle devam edecek. Burada da 4 numaralı Öykü Can, süratli bir isim, önleri seven bir safkan bugün Mustafa Çiçek idaresinde piste çıkacak Mendip temsilcisi. Bugün öncelikli şansı bu safkana vereceğim. Yine 1 numaralı Fortissimum. Bu safkan da özellikle nemli pisti, ıslak pisti çok seviyor. Bugün Gökhan Gökçe idaresinde ikinci şanslı isim olarak önereceğim. Bu iki safkan dışına çıkması durumunda sırasıyla beğenimi kazanan isimler 5 numaralı Ak Yazılı Rüzgar, 3 numaralı Zeybek Flight ve 2 numaralı Küçük Joe isimli safkanlar bu koşuda sırasıyla sizlere önereceğim safkanlardır. Ve altılı ganyanın 3. ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2100 mesafe kum pistte koşulacak kısa vade 8 yarışı Gelibolu koşusu sevgili yarışseverler. Ben burada özellikle bugün bu pistte bu rakiplerini rahat geçmesini beklediğim bir safkan var. 3 numaralı Siempre. Arkadaşlar 3 numaralı Siempre özellikle Mustafa Çiçek arkadaşımız da çok iyi uyum sağlıyor. Nemli pistte, ıslak pistte, kuru pistte, her pistte başarılı koşabilen bir isim. Son yarışında inanılmaz güçlü buldum. İnanılmaz bir beden dili sergiledi. Bana göre bu grubu bugün için rahat geçmesi gerekiyor. Özellikle bu mesafede, uzayan mesafede bu rakiplerin rahat geçmesini bekliyorum. Ben bugün banko tercihimi bu safkandan yana kullanacağım. Mustafa Çiçek idaresinde 3 numaralı Siempre'yi, zaten Siempre de benim atımdı arkadaşlar. Her yarışında sizlere tek verdiğim bir isim. Gerçekten çok sempatim olan bir safkan. Bugün de yine diğer geçmiş yarışlarında banko olarak verdiğim gibi bugün de banko olarak sizlere öneriyorum ve altılı ganyanın 4. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe kum pistte koşulacak kısa vade 8 yarışına geçiyorum.
Burada 2 numaralı Halafa yarıştan çıktı sevgili yarışseverler. Esasında burada 3 numaralı Master of Puppets isimli safkanı bugün sizlere banko olarak vermeyi son ana kadar, yani dün akşamdan sabaha kadar öyle düşünüyordum. Nedeni ise 3 numaralı Master of Puppets'ın sondan bir önceki, hatta iki önceki üçüncü geldiği yarışta arkadaşlar Safkan'ın son yarış biterken Safkan'a bir yelelerine bir hamle yaptı o gün. Jockey Mehmet Kaya'ydı sanırım ve Safkan aniden kafa kaldırarak aksiyon değiştirdi. Ve ben şuna dikkat ettim. Son koştuğu koşuda Mehmet Kaya idaresindeydi sanırım. Yine bu şekilde kazandı. Sırf yelelerinden tutarak, güç alarak Safkan'ı getirdi ve çok rahat da bir beden dili sergiledi. Çok rahat da bir yarış kazandı. Safkan'ı zayıf noktasını bulmuş gibi hissettim ben. Bu yarışta belli olacak. Bundan sonraki yarışlarında daha da rahat olacağız bu Safkan adına. Ben bugün 3 numaralı Master of Puppets'ı ilk şanslı isim olarak önereceğim. Yine risk edilebilecek diye bir safkan, özellikle misli oynayan arkadaşlarıma bu safkanı banko olarak önerebilirim. Yine 4 numaralı Soner Bey bu koşuda etkili koşmasını beklediğim bir diğer isim arkadaşlar. Burada 1 numaralı Efe Cooper, 6 numaralı Kara Kraliçe, yine bir safkan kalıyor burada. Bir safkan da bırakmamak babında özellikle Tugay Alıcı idaresinde etkili yarışları olan bir isim. 5 numaralı VRV isimli safkan da yazıp burayı hepsi şeklinde değerlendirebiliriz bütçemiz varsa. Ve altılı ganyanın 5. ayağına geçiyorum. 4 yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak dişlere mahsus maiden yarışında yine ön plana çıkan iki isim var. 4 numaralı Rüyanın Kızı ve 2 numaralı Siyah Gül. Uygun grupta iki safkan kapışabilir sevgili yarışseverler. Ama burada beğenim kazanan bir başka safkan da var. Özellikle son yarışında çok beğenimi kazandı. Balıkan temsilcisi Timurhan torunu 6 numaralı Umut Sensin isimli safkanı ben bugün Nevzat Avcı İdaresi'nde kuponlara yazılmasından yanayım. Yani burada 4-2-6 şeklinde değerlendirilebilir. Yine son yarışlarında yeşil ışık yakan, düzelme yolunda gördüğüm 3 numaralı Meltem Ova isimli safkanı da yarışsever arkadaşlarıma öneriyorum. Ve altılı ganyanın kapanış koşusu son ayağına geçiyorum. 4 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1200 mesafe kum pistte koşulacak şartlı 4 yarışı.
Sevgili yarışseverler, tahminlerimi yazılı olarak şablon şeklinde verdiğim ücretli bir WhatsApp grubumuz var. Ücretli WhatsApp grubumuzda kendi tahminlerimin yanı sıra sahadan aldığım haberleri de değerlendirdiğim bir köşemiz var. Ücretli WhatsApp grubumuz aylık 100 liradır. 2 aylık 180 lira. 3 aylık katılımda 250 liradır. Sevgili yarışseverler, bir senelik katılımda da 700 lira olarak belirledim. Eğer ücretli WhatsApp grubumuza katılmak isteyen arkadaşlarımız varsa videonun altında bulunan yorumlar kısmına telefon numarası bilgilerini paylaşabilirler. Paylaşacağınız telefon numarası bilgilerini benden başkası görmeyecektir sevgili yarışseverler. Çünkü yorumlarımız onaylıdır. Ben görmeden onaylamıyorum. Tabi telefon numarası bilgilerinizi de yayınlamıyorum arkadaşlar. Yazdığınız telefon numarası bilgilerini rakamsal olarak değil de yazı ile yazarak paylaşalım. Yani kelimelerle ifade edelim. Ya da Gmail adresimize telefon numarası bilgilerini yine rakamsal olarak da paylaşabiliriz. Gmail adresimiz de küçük harflerle okangunertv@gmail.com diyerek ben altılı ganyanın kapanış koşusuna geçiyorum. Arkadaşlar burada esasında ben <laughs> iki safkan, tabi herkes zorlanmıştır. İki safkan dışına çıkmaz gibi görünen bir yarış. Ama ben burada bir üçüncü safkan da vereceğim sizlere. Özellikle 7 numaralı Toros Dağı'nın form durumunu çok beğeniyorum. Tolga Yıldız'la olan uyumu da aşikar. Geçtiğimiz dönemlerde Tolga Yıldız'la da serileri var bu safkanın. Ben bugün Kayızbert temsilcisi 7 numaralı Toros Dağı'nı ilk şanslı isim olarak vereceğim. Yine zaman zaman etkili yarışlar yapabilen, eski günlerinden her ne kadar uzak görünse de 2 numaralı Kapaklı Can'da 1200 mesafeye kadar özellikle koştuğu yarışlar gerçekten çok etkili. Hemen hemen %80'ini kazanmış 1200 mesafe kadar koştuğu yarışların. Bugün ikinci şansı bu safkana vereceğim ve son yarışını çok beğendiğim ve bugün Okan Gökçe idaresinde piste çıkacak olması da büyük avantaj olan, çünkü safkanı çok iyi tanıyor, 6 numaralı Rus Damat da bugün bana göre kuponlara sürpriz safkan olarak yazılması gereken isimdir sevgili yarışseverler. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ederim. Özellikle kanalımıza abone olmayı unutmayın. Özellikle yeni kanalımıza geçiş yapmayı unutmayın. Videonun sonunda burada logolar çıkacaktır. Aynı zamanda yorumlar kısmında en üstte yeni kanalımızın linkini bulabilirsiniz. Yeni kanalımıza da abone olmanızı, destek vermenizi rica ediyorum. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.